Milli görüş bu ülkenin tabii çözümüdür. Getireceksiniz, anahtarları teslim edeceksiniz. Şehidi şehit yapan mana ile yendi. Buna milli görüş derler. Bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan.
Gayemiz İslam Birliği'ni kurmaktır.
1954 yılında genç bir mühendisken Erbakan tarafından Gümüş Motor adıyla kuruldu. Türkiye'nin ilk milli sanayi örnekleri arasında yer aldı. 1964 yılında halk tarafından Pancar Motoru adıyla tanındı. Türkiye dışında başta Afrika ve Orta Doğu olmak üzere geniş bir alıcı kitlesi buldu. Türkiye genelinde halen 500 binin üzerinde pancar motor mamülü kullanılıyor.
Bir şeyi hayal etmeden hiçbir şey yapılamıyor. Bizim gerçekleştirdiğimiz şeyleri siz hayal bile edemiyorsunuz.
Erbakan üretmektir. Devrim, Türkiye'de tasarlanan ve üretilen ilk yerli otomobil olarak tarihe geçti. Eskişehir CER fabrikalarında 129 günde üretildi. Necmettin Erbakan, Türkiye'nin kendi otomobilini üreteceği fikrini ilk ortaya atan isimdi. 1961 yılında Ankara'da organize edilen 1. Otomotiv Kongresi'ne öncülük etti. Devrim ilk aşamada prototip olarak 4 adet üretildi. Ancak yerli otomotiv karşıtı yabancı ve işbirlikçi lobiler tarafından sabote edildi. Erbakan, hayalleri devrime dönüştürmektir.
Biz yüzme havuzuna para ayırmıyoruz. Biz üstü kapalı spor salonuna para ayırmıyoruz. Biz ağır sanayiye para ayırıyoruz.
İlk temelleri 1975 yılında Erbakan tarafından atıldı. Türkiye genelinde 200'ü aşkın tesisin tamamlanıp üretime geçmesi hedefleniyordu. 18 çimento fabrikası, 16 gübre fabrikası, 14 şeker fabrikası, 23 Sümerbank fabrikası, 6 Seka fabrikası, 77 büyük sanayi tesisi, 63 organize sanayi bölgesi ve 250 küçük sanayi sitesi, 32 ağır makine fabrikası, 4 takım tezgahı fabrikası, 10 adet motor sanayine ait tesis, 11 elektromekanik sanayine ait tesis, 3 araştırma merkezi ve 4 elektronik sanayine ait tesis bu projenin içinde yer alıyordu.
Ben ağır sanayi yaptım. Siz benim fabrikalarımı tahrip ettiniz.
Erbakan, küçük kıvılcımlarla büyük hedeflere ulaşmaktır.
Camiye gideceğim ben, namaz kılacağım, öyle mi? Sen benim çocuğumu mektebe alıp dinsiz yetiştireceksin. Sonra benim çocuğumla gelip camiyi benim tepeme yıkacaksın. Bu mudur din hürriyeti?
30 Kasım 1974'te Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan 4. 5 yıllık planda ilk defa manevi kalkınma bir hükümet programında yer aldı. Aynı dönem 350 İmam Hatip Lisesi, 10 Yüksek İslam Enstitüsü, 3000 Kur'an kursu açıldı. Bu okullardan 10 yılda 1 milyon 300 bin genç mezun oldu. Anadolu'nun manevi mayası atıldı.
Evlatlarımız maneviyatçı olursa o takdirde elbette kardeş kardeşi vurmaz, elbette başkasının malına göz dikmek, vurup kıkarak haksız haram şeye el uzatmaktan kendisini geri alıkoyar.
Biz tarihin en şerefli milletiyiz.
Erbakan, nesillere ahlak ve maneviyat aşılamaktır.
Bakanlar Kurulu olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hükümet adına Kıbrıs'taki olaylar hakkında bilgi sunacağız.
20 Temmuz 1974 sabahı Türk ordusu adaya saat 6.05'ten itibaren havadan indirme ve denizden çıkarma yapmaya başladı. Türk paraşütçüleri Lefkoşa'nın kuzeyine, Hamitköy, Gönyeli ve Pınarbaşı bölgelerine indi.
Denizden çıkarma, Deniz Piyade Tugayı'na bağlı askerlerce Karaoğlanoğlu plajına yapıldı. Rumlar, Türkiye'nin 1963 ve 1967'deki gibi adaya müdahale edemeyeceğini düşünmüştü. Ancak büyük bir yanılgının içindeydiler. Çünkü bu defa hükümette Necmettin Erbakan vardı. 2. ve 3. Türk Komando taburları da Zeytinli istikametinde ilerlemeye başladı. 22 Temmuz'da 3. Paraşüt taburunun taarruzu sonucu Deliktepe'nin ele geçirilmesiyle Türk birlikleri önce Girne'ye girdi, daha sonra da Lefkoşa'ya yöneldi. Ateşkes başlamadan Girne-Lefkoşa hattı birleşti. 22 Temmuz 1974 tarihinde ateşkes ilan edildi. Bu müdahalenin sonucunda Yunanistan'daki Junta İdaresi ve Kıbrıs'taki Sampson hükümeti görevini bırakmak zorunda kaldı.
Efendim biliyorsunuz bugün mutlu bir günümüz. Önce bir defa Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kazanmış olduğu büyük bir zafer münasebetiyle biraz evvel Sayın Genelkurmay Başkanımızı ziyaret ettik, kendilerini tebrik ettik ve kendi şahıslarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ta kazanmış olduğu büyük zaferi tebrik ettik. Arkasından deniz, hava ve kara kuvveti kumandanlıklarımızı ziyaret sırası itibariyle böyle söylüyorum. Ziyaret ettik ve kendilerini aynı şekilde tebrik ettik. Bu harekette bildiğiniz gibi deniz, hava, kara kuvvetlerimiz büyük kahramanlık gösterdiler. Aynı zamanda jandarma kuvvetlerimizin de çok üstün başarıları oldu.
Rauf Denktaş televizyonun başındaysa gözünden yaş akıyor. Yaşa Erbakan, bir sen varsın zaten burada diyor.
Erbakan, mazlumun umudu, zalimin korkusu olmaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 1969 yılında bağımsız milletvekili olarak girdi. İlk verdiği önerge Avrupa Ekonomik Topluluğu'na karşı oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden yaptığı konuşmalar büyük yankı uyandırdı. Milli Selamet Partisi döneminde sadece 24 milletvekiliyle Dışişleri Bakanı Hayrettin Erkmen'i düşürdü. Erkmen, İsrail'le gizli görüşmeler yapıyordu. 1991 yılında Refah Partisi 40 milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarının en etkin grubu oldu.
Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
Erbakan, tahakküme boyun eğmemelidir.
Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya'dan oluşan ülkelerle Erbakan'ın yoğun çabası ve öncülüğüyle 15 Haziran 1997 yılında İstanbul'da yapılan Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nde D8'in kuruluşu resmen ilan edildi.
Bana bir dış seyahat gösterin ki bir sene sonra yeni bir dünya kursun.
Oluşum savaş değil barış, çatışma değil diyalog, çifte standart değil adalet, üstünlük değil eşitlik, sömürü değil adil düzen, baskı ve tahakküm değil, insan hakları, hürriyet ve demokrasi ilkelerini benimsedi. İlk ortak proje olarak ziraat uçakları üretilip hayata geçirildi. D8'ler uzmanlar tarafından son yüzyılın en büyük dış politik hamlesi olarak tanımlandı. Erbakan, dirliği birlikte aramaktır. Erbakan, 1969 Bağımsızlar Hareketi'ni başlattı. 1970'te Milli Nizam Partisi'ni kurdu. Bu parti kısa süre sonra kapatıldı. 11 Ekim 1973 tarihinde Milli Selamet Partisi'nin kuruluşu ilan edildi. Milli Selamet Partisi de 1980 darbesiyle birlikte kapatıldı. 1983 yılında kurulan Refah Partisi, 1995 yılında Türkiye'nin en büyük partisi oldu. Refah, 1997 yılında ardından kurulan Fazilet Partisi ise 22 Haziran 2001 yılında aynı gerekçelerle kapatıldı. Erbakan yola 20 Temmuz 2001'de kurulan Saadet Partisi ile devam etti. 50 yıllık siyasi mücadelesinin büyük çoğunluğu yasaklarla geçti. Erbakan her daim yeniden başlamaktır.
Milli görüş bu ülkenin tabii çözümüdür. Getireceksiniz, anahtarları teslim edeceksiniz. Şehidi şehit yapan mana ile yendi. Buna milli görüş derler. Bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan. Gayemiz İslam Birliği'ni kurmaktır.